Hayatından memnun değil misin? Genelde sıkıcı ve monoton gittiğini mi düşünüyorsun? Hayatımdan memnun değilim ve değiştirmek istiyorum diyorsan evrenden mesaj bekleme lütfen. Çünkü bu değişikliği sahip olduğun bilgilerle ancak sen yapabilirsin. Bugün hayatını değiştirmeye başlayabilirsin. Değişim yolculuğuna nereden başlayacağını, nasıl düşünebileceğini ve ne tür kararlar alman gerektiğini bilmiyor olabilirsin. Hiç sorun değil. Çünkü bu videoda hayata bakış açını ve yaşamını istediğin yönde nasıl değiştirebileceğine dair temel bilgileri paylaşacağım. Bu videoda sana soracağım beş kilit soruya verdiğin yanıtlar sayesinde kendi durumunu ve hayatını şu an nasıl gittiğini de anlamış olacaksın. Videonun sonunda daha bilinçli ve kararlı bir şekilde hayatını değiştirmek için gerekli adımları atmaya hazır olacaksın. Hadi başlayalım. Bu arada seninle ilk kez tanışıyorsak, yeni videolarımdan seni haberdar edebilmem için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma lütfen. Gelelim konumuza. Öncelikle bir insan hayatını neden değiştirmek ister? Bunu iyi anlamalıyız. Genellikle şu nedenlerden dolayı ister. Kendinden, günlük yaşamından, iş hayatından memnun değilse, arzuladığı hedeflere bir türlü ulaşamıyor ve umutsuzluğa kapılıyorsa, kendini değersiz hissediyor ve birçok konuda yetersiz görüyorsa, çevresindeki insanlarla ve özel ilişkisinde tatmin edici bir iletişim kuramıyorsa, özetle çoğu zaman mutsuz, genelde huzursuz bir yaşam sürüyorsa, bu nedenlerden dolayı kişide hayatını değiştirme isteği oluşmaya başlar. Burada önemli olan konu bu durumu fark edip bilinçli ve kararlı bir şekilde değişim için gerekenleri yapmaktır. O halde fark etmek için şu anda yaşadığın hayatın nasıl gittiğine dair biraz düşünelim. Birazdan soracağım sorularıma evet, hayır, emin değilim cevaplarını vererek kendi durumunu çok net anlayabilirsin. Hazırsan başlayalım. İlk soru. Kendini seviyor musun? Yani gün içinde yaşadığın olayların sonucunda kendini suçlamadan, yıpratmadan düşünebiliyor, bireysel gelişimine önem vererek yarının planını yapabiliyor musun? Evet, hayır, emin değilim. İş hayatında yaptığın işin bilincinde olarak hedeflerin doğrultusunda ilerlediğini düşünüyor musun? Sosyal etkinliklere, yani ailene, arkadaşlarına istediğin gibi zaman ayırabiliyor ve çevrendeki insanlarla tatmin edici bir iletişim kurabiliyor musun? Evet, hayır, emin değilim.
Özel ilişkinde karşılıklı sevgi, saygı ve güven çerçevesi içinde iletişim kurabiliyor, onun seni, senin de onu doğru anladığını düşünüyor musun? Evet, hayır, emin değilim. Günün sonunda yaşamdaki amaçların doğrultusunda zamanı en verimli şekilde kullandığını, telaş ve panik yaşamadan işlerini en güzel şekilde tamamladığını düşünüyor musun? Evet, hayır, emin değilim. Sorulara verdiğin cevaplar evetse her ne yapıyorsan aynen devam et. Doğru yoldasın. Değilse, yani çoğunlukla emin değilim ve hayır cevabını verdiysen değişim zamanı gelmiş demektir. Cevaplarını yorumlarda benimle de paylaşabilirsin. Evet, şu anda hayatının nasıl gittiğini daha net şekilde fark etmiş olduğunu düşünüyorum. Cevaplarının e, çoğunlukla hayır ve emin değilim olması seni asla tedirgin etmesin. Bu çok normal bir durum. Önemli olan bu durumu fark etmiş olarak bu gidişatı değiştirmek için nasıl düşünmen ve neler yapman gerektiğidir. Acıkınca, susayınca ya da çok yorulunca ne yapman gerektiğini bilmen ve yapman gibi. Ne yapman gerektiğine dair bilgileri paylaşmadan önce bilmen ve anlaman gereken hayata dair çok önemli bir konuyu daha paylaşmak istiyorum. Küsme, yılma, vazgeçme. Yani e, yaşam bir yoldur ve bu yolda yaşadığımız olaylar vardır. Bizim yüklediğimiz anlamlara göre olumlu ya da olumsuz diye adlandırdığımız olaylar. Burada önemli olan konu istemediğin olayları yaşadığında gereken dersi, yani deneyimlerini kazanmış olarak yaşam yoluna devam etmendir. Umutsuzluğa kapılmadan, küsmeden, vazgeçmeden, yılmadan, deneyimler kazanarak kendini daima geliştirerek amaçların doğrultusunda yaşam yoluna devam etmelisin. Çünkü insan olarak e, kendinde ve hayatında dilediğin gibi değişim ve gelişim yapabilecek yeteneğe sahipsin. Hadi şimdi sahip olduğun bu yeteneği hayatını değiştirme yönünde nasıl kullanacağına dair temel bilgilere birlikte bakalım. bir. Mevcut durumunu değerlendir. Öncelikle değişim yolculuğuna nereden başlayacağını belirlemek önemlidir. İlk adım mevcut durumunu objektif olarak değerlendirmek ve neleri değiştirmek istediğini belirlemektir. Kendine şu soruları sorarak bunları belirleyebilirsin. Neleri değiştirmek istiyorum? Hangi alanlarda gelişme sağlamak istiyorum? Bireysel, iş hayatı, özel ilişki ve benzeri. Hangi alanlarda gidişatı değiştirmek veya geliştirmek istiyorum? Hangi hedeflere ulaşmak istiyorum? Bu soruları kendine sor. Tespit et ve yaz. Bu soruları cevaplaman değişim yolculuğunun ilk adımıdır. Sen hayatının hangi alanında değişiklik yapmak istiyorsun? Yorumlarda benimle paylaşabilirsin. iki. Hedeflerini belirle.
Tespit ettiğin alanlarda istediğin yaşamı sürmen için hedefler belirlemek çok önemlidir. Kısa vadeli ve uzun vadeli hedefler belirleyerek neleri ve ne kadar sürede değiştirmek istediğini tespit et ve yaz. Hedeflerinin mantığa uygun, ölçülebilir, erişilebilir ve gerçekçi olduğundan emin olmalısın. Örneğin özel ilişkinde çok sık tartışmalı bir iletişim yaşıyorsan, hedefin haftada bir kez birbirinizi anlama sohbeti yapmak olmalı. Bu sohbette önceliğin partnerinin düşüncelerini ve duygularını doğru anlamak. Sonra, sonra da kendi düşünce ve duygularını partnerine doğru anlatmak olmalı. Böylece kısa bir süre içinde birbirinizle sevgi saygı çerçevesinde hoşgörülü bir iletişim kurmaya başlayacaksınız. Hedefin her hafta bu sohbeti yapmak olmalı. Aynı yöntemi gidişatı değiştirmek istediğin her alanda kullanabilirsin. Yaşamın her alanında amacına ulaşabilmek için hedef belirlemek çok önemlidir. Ha, bu konuda zorluk yaşıyorsan hedef belirle ama hedef belirle amacına ulaş videomu daha sonra mutlaka izlemelisin. Linki açıklama kısmında bulabilirsin. üç. Bilgi topla. Belirlediğin hedeflerle ilgili çevrendeki insanların gereksiz konuşmalarından etkilenmemek, manipüle olmamak için doğru kaynaklardan ya da güvendiğin kişilerden senin için gereken doğru bilgileri toplamaya başla. Kitap, video, makale konusunda uzman olan kişiler gibi benzeri kaynaklardan doğru bilgilere ulaşabilirsin. Zihninde doğru bilgiler olması hedeflerine ulaşmanı kolaylaştıracaktır. dört. Zamanı doğru tanımla. Topladığın bilgileri işleme koyabilmen ve harekete geçebilmen için zamanı doğru tanımlamak çok önemlidir. Bilinçli ritmik yaşam eğitimine katılmış olanlar bu kavramı çok iyi bilirler. Ama bence her insanın bilmesi, her insanın bilmesi gerekir. Geçmiş deneyimler, geçmiş. Geçmiş deneyimler ve tecrübelerden ibarettir. Gelecek hedeflerin ve isteklerin. Şimdi ise hedeflerin ve isteklerin yönünde bugün yapılması gerekenleri yaptığın zaman dilimidir. Zihninde zamanın tanımını böyle yaptığında her gününü verimli yaşayabilir ve yaşamında değiştirmek istediğin ne varsa o konuda gerekenleri daha kolay yapabilir. Hayatını istediğin yönde değiştirebilirsin. Ve beş. Harekete geç. Evet. Mevcut durumunu değerlendirdiğini, hayatının hangi alanlarında değişim istediğini ve o isteklerin yönünde hedeflerini belirlediğini ve değişim için gereken bilgileri toplamaya başladığını varsayıyorum.
Tüm bunları yaptıktan sonra yapman gereken tek şey harekete geçmek. Yani yapman gereken işleri yapabileceğin en güzel şekilde tamamlamaktır. Şunu unutma ki hiçbir konuda değişim bir anda olmaz. Ancak adım adım kararlı şekilde ilerlemek başarıya götürür. Bu nedenle küçük adımlarla başla ve her adımda ilerlemeni fark et. Yolda karşılaşacağın zorluklarda sakın pes etme, küsme ve umutsuzluğa kapılma. Edinmen gereken deneyimleri al ve yılmadan yoluna devam et. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Doğru bilgilerin daha çok kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarına paylaşmayı unutma lütfen. Çoğu zaman mutlu, her daim huzurla kal.